Slot Jotunheim'dan hepinize saygılar, sevgiler, selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün geldik sizlerle beraber Gates of Olympus Super Scatter oyunundayım. yirmi binlik Super Spin satın alımıyla az sonra başlayacağım. Hatta hemen şuradan başlıyorum. Bastım, gönder gelsin dedim. Sese de bir bakıyorum hemen. sekiz ideal bence. Kendime bol şans diliyorum sizlere. İyi seyirler, güzel seyirler.
Olympus.
Ee, umuyorum ki bugünü <clears throat> sekiz Ocak Perşembe gününü güzel, temiz, sağlam bir kazançla kapatır.
Legacy.
Yolumuza kaldığımız yerden devam ederiz. elli çarpanı yazdık kasaya.
Ascend.
Bir çarpan daha yirmi beş. Mükemmel oğlu mükemmel bir başlangıçla, girişle oyundayız. on bir spin var, yetmiş beş çarpan hanemize yazdık. Devam. Gönder gelsin. Bu arada şundan da bahsedeyim. Sorun sıkıntı yaşamadan oynadığım yüksek yatırım, çekim yaptığım güvenilir sağlam yerleri yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Sabitliyorum. Ee, ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. Güvenilir, sağlam, lisansı olan yerlerdir. Lisansı olmayan yerlerde oynamayın. Şiddetle uyarıyorum sizi. Tavsiye etmiyorum. Uzak durmanızı istiyorum. Lisansı olmayan yerlerde oynamayın abi. Yeşil var mı?
Olympus.
Güzel. on iki x. Devam et gelsin. Lan oğlum. Kadehleri atacaktın. Güzel bir combo yaratacaktık. yüz yedi çarpana hızlı bir şekilde ulaşıyoruz. sekiz spinimiz kaldı. Yağdır yağdır gelsin. Güzel. Şimdi bir çarpan alayım hocam. Bir çarpan indir. At onun çarpanını. Ama hadi oğlum zorlama.
Legacy.
Bir çarpan indireceksin. Bu kadar zor bir şey istemiyoruz senden.
Ascend.
Hadi.
Mighty power.
Atama gözünü seveyim senin. Atama yani. Atama.
Olympus.
Güzel, devam. Devam.
Legacy.
Hadi be oğlum. Hadi lan. Atmadın ya, otuz sekiz binde durduk kaldık. Düşür bet on beş bin. Bir tık bir basamak geriye çektim. Gönder gönder gelsin. Hadi bakalım. <clears throat>
Ascend. Mighty power.
Onunla başladık.
Olympus.
elli on iki. yirmi de bizde var. Devam. seksen iki çarpan devam et. Haydi oğlum.
Legacy.
Haydi aslanım benim, hadi. Hadi. yüz seksen iki çarpanı değerlendir. Kullanalım hadi. Patlatmıyorsun, boş geçiyor, hadi oğlum. Çok güzel. Sarı gelsin. Harikasın. Mavi. Oğlum taç patlat, sürpriz yap. Yapmadı. Kırmızıyı bile zorlayabilirdik. Onu bile yapmadı. seksen iki çarpanla tıkandık. üç spin kaldı. Lan mükemmel bir oyun olabilirdi.
Ascend.
Ne yaptın bize ya?
Mighty power.
Ne yaptın bize ya? Mor gelecek. At moru. Güzel. Yeşil. Atmadın ya. Beklenmedik şeyler oldu ya. Arttırıyorum hızlı bir şekilde. elli bin. Yapıştır gelsin. yüz betten gönder gelsin. Lan oğlum hiç de bu oyunun hakkı bu değildi ya. Yani burada bir risk aldım. Bunu istemiyordum abi ya. Bu risk almayı hiç istemiyordum. Oyun beni buna itti resmen.
Olympus.
Güzel.
Legacy.
Çok iyi lan. Şu üç çarpan var ya, beni o kadar rahatlattı ki oyunun başında. elli yedi çarpanı gördüm. Harbiden bir derin bir oh çektim.
Ascend.
Yüzük.
Mighty power.
yirmi on. Lan devam et. beş yüz seksen katı patlayacağız burada. Güzel. Derin bir oh çektim. iki bu. iki bu. Devam. on bir spin var hadi oğlum. Yine seksen yedi çarpanı gördük. Lanet bir çarpan ya. Hızlıca kurtulmak istiyorum bu sayıdan. Sarı. At lan sarıya, arkasına bir çarpan. Of.
Olympus. Legacy.
Sarı gel. Sarı gel. Çok güzel lime oldun. Bir çarpan. Ah be oğlum.
Ascend.
Eksik bırakıyorsun. Çarpandan eksik bırakıyorsun. Anlamı kalmıyor. Kupa. Mavi. Yapma, yapma. Ucu ucuna kaçırıyoruz hep ya. Hep ucu ucuna gidiyor oyun ya.
Lan hadi lan, doksan dokuz çarpan devam et. Hadi oğlum. Hadi benim aslanım. Patlat bir kez daha. Gelsin bu. Çok güzel. yedi yüz beş katı. Çok güzel lan. yüz dokuz çarpan yedi yüz beş katı. Burada derin bir oh çektim ya. Burada derin bir nefes aldım ya. Sonunda be oğlum. Her zaman şunu söylüyorum. Risk aldığınız yer çok önemli. Çok önemli. Çok sağlam bir yerde çok geçerli bir risk aldım. Sonucunu gördünüz. yüz yetmiş altı bine geldi kasa. İnanılmaz bir şekilde taşıdım kasayı. Buralara getirdim. Mükemmel bir oyun oldu. Benim adıma, benim için süper bir oyun oldu. elli beş bine gelmiştim ben. Başlangıç kasam elli beşti. Şu an yüz yetmiş altı ile bitiriyorum. üç katından fazlasına ulaşıyorum kasanın. Mükemmel bir şekilde noktalıyorum. Güvenilir, sorunsuz, sıkıntısız, yüksek yatırım yaptığım yerleri yorumlarda sabitliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca abi bu videoda nereden oynuyorsun diyenler için de oynadığım yeri merak edenler için yorumlarda sabitledim, bol bonusu sağlam yerler orada mevcut. Tekrar uyarıyorum. Lisansı olmayan yerlerde uzak durun, oynamayın. Kendinize güzel bakın. Hoşça kalın.